E, Arnavut kardeşlerimiz, e, yani dost ve kardeş e, ülke olduğunu hissettiğimiz her anlamda e, Arnavutluk bu tekneleri Türk polisinin birebir kardeş teknelerinin aynısı olarak betimlemiş şartnameyi. Böylelikle biz e, Hollandalı, Norveçli, e, İspanyol rakiplerimizin arasından İtalyan sıyrılıp bu ihaleyi aldık, ülkemize kazandırdık. Bu ilk adımdı. Ardından e, dokuz ay gibi kısa bir sürede e, çok şükür tamamladık tekneleri. Şimdi de avara etme vakti geldi.
Şimdi gönderirsiniz. Deniz yoluyla gidecek sanırım, değil mi?
Deniz yoluyla gidecek. E, saat e, on buçukta e, Sayın Valimiz umarım e, katılabilirse e, İzmir'i selamlayacak ve e, Cumhuriyet Meydanı'ndaki e, polis bayramı törenlerine de e, katkı koymaya çalışarak e, on buçuk gibi İzmir'i selamlayıp Arnavutluğa avara edecek.
Peki giderken sahil güvenlik mi eşlik edecek? Nasıl?
E, sahil güvenlik sağ olsunlar e, bizi uluslararası sulara kadar refakat edecek.
Avustralya.
Evet. Ee, Avustralya Deniz Polisi bizim e, milli deniz polisimizden resmen bir e, şey talep etti. Bir e, inceleme ziyareti talep etti. Biz de ona olumlu yanıt verdik. Bekliyoruz Avustralyalıları. Papua Yeni Gine'den çok ciddi bir e, gizlilik sözleşmesi imzaladığımız için çok yorum yapamıyorum ama orayla da ilerliyoruz. E, oldu gibi yani e, fiyatta ve birçok teknik konuda anlaştık. Son e, rötuşlardayız. Umarım e, ona da başlayacağız.
Polis aracı ya. Onlara da polis aracı mı?
Tabii birebir aynısı. Yine Türk polisinin kullandığı karakol botu sınıfı platformların birebir aynısı. Arnavutluğa da gidenin birebir aynısı. Ya bizim bizim hedefimiz çok net. Biz dünyada hızlı kayıcı polis botu, metropolitan polis botunda dünyanın en iyi firması olduğumuza inanıyoruz. Ee, ama bunu e, bir de kanıtlayacağız inşallah. Yani ne zaman kanıtlayacağız? Norveç'e de, İngiltere'ye de, Amerika'ya da aynı tekneleri gönderdiğimizde kanıtlayacağız. Ama biliyoruz ki en iyilerinden biriyiz şimdilik kendi alanımızda.